Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu daha karşınızdayız. Bugün Erangel'ın Military Base'ini alın ve tam tamına dört kişilik takımlara, yani One Man Squad, dört kişilik takımlara karşı savaşacağım. Var mı gelen? Birazdan anlarız. Yani burada gözükmüyor ama emin olun birazdan gelen var mı yok mu anlayacağız. Ben de bu fırsattan istifade size bir çekiliş duyurusu yapmak isterim. Tekrardan bin U C veriyorum. beş bin abone olduğumuz zaman emin olun çok hızlı beş bin abone olacağız. Yani tabii ki de şu an imkansız diyenler var ama bence güvenin. Bence inanın. İnanınca her şeyi başarırız arkadaşlar. Abone olmanız yeterli. Abone olduğunuz zaman emin olun o beş bini geçecek. Yani içiniz rahat olsun, beş bine hemen geçecek. Sonra on bin olduğumuz zaman on bin U C dağıtıyorum bu sefer. Ama bunun tek farkı var. yirmi kişiye dağıtacağım. Yani daha çok kazanma şansınız var. altı x almayacağım, daha gerek yok. Ee, bir tane yeter bana. Bu sefer yirmi kişiye dağıtacağım. Bence bana çıkmaz demeyin, herkese çıkar. Bir de herkese dağıtmak istiyorum ben ya. U C herkese dağıtmak istiyorum. Adam var burada bu arada. Ama buradan gel. Bir dakika. Ha, gördüm, bir dakika. Gel buraya. Yani bana çıkmaz demeyin. Abone olursanız çok sevinirim. Biz de emin olun e, başkaları gibi büyük bir aile olacağız. Çok güçlü bir aile olacağız. E, yazın yayınlarımız var. Yayında hep beraber oynayacağız. Herkesle hep beraber oynayacağız. Emin olun. Çok eğleneceğiz. Ekipmanlarımızı, her şeyimizi böyle yani tam sıfır, böyle full orijinal her şey. Aşırı güzel. Bence e, çok iyi olacak her şey diye düşünüyorum. E, sizden tek ricam inanmanız, bana inanmanız. Biz yaparız ya. Ben bize güveniyorum. İyi ki biz, biz varız ya. İyi ki varız biz. <laughs> Ne diyeyim daha. Sizleri çok seviyorum tekrardan. İyi ki varsınız. Bana güvenin. Çok büyük bir aile olacağız. Ben bu arada Instagram'dan herkesin yazdığına cevap veriyorum. Onu söyleyeyim. Yani herkesin yazdığına cevap veriyorum gerçekten. E, kim ne yazarsa yazsın. E, Instagram'da bir sürü grubumuz var zaten. İsteyene sorabilirsiniz. Bir sürü grubumuz var. Siz de katılmak istiyorsanız eğer o gruba tek yapmanız gereken Instagram'da beni takip etmek ve e, bana mesaj atmak. Ben sizi herhangi bir gruba alırım veya yeni bir grup e, yaratırım baştan. Siz hiç sıkıntı etmeyin. Yeter ki gelin. Çıkın çıkın gelin. Nedense böyle bir karar verdim. Bu oyun full bombaya çalışacağım. Ben şöyle üç x'imi takayım buna. Aa, onu atmayacağım, pardon, yanlış attım. Bunu atacağım aynen. Aa, gördüm. Gördüm. Ben nereye kaçtı? O da beni gördü sanırsam. Ah, gidiyor. Aa, gördü beni. Şöyle bir keseyim bakayım. Eğim koyup. E, arkadaşı da büyük ihtimal şu an e, info verdi arkadaşına. Gelecek bana doğru. Geleceği varsa göreceği de var. Yavrum. Yavrum, geleceğin varsa göreceğin de var. E, büyük ihtimal yer değiştirmiş olabilir. Bunu da alayım. Ne olur ne olmaz. Yer değiştirmiş olabilir. Ben buradan doğru sızayım yavaş yavaş.
Beni kesiyor da olabilir şu an. Belki de beni kesiyor. Belki de şu an çıktı oyundan. Kafasına esti. Ya bunlar ne yapacağı belli olmaz. Neredesin? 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 Hadi ama neredesin? Aa, altta. Hemen önümde. Gelebilir. Bir üstte. Aa. Güle güle. Bitireceğim. Aa. Aa. Ödüm koptu. O ses dışarıdan geldi ama. Hata var abi. Oyun bozuk. O, o ses dışarı. Aa. Ha, dışarıdan da biri geldi. Ha, dışarıdan da biri geldi, tamam. Peki sen kimsin? Peki bu kim? Bot mu? Bot musun? Peki arkadaşların nerede? Ulan her gün başkasını ölmeye gidiyorsunuz değil mi? Her gün başkasını ölmeye gidiyorsunuz. Peki arkadaşın nerede senin? Bir an ses dışarıdan geldi dedim. Bu adam herhalde burada tektir. O da saklanmış şuraya. Ne işi varsa. Bu One Man Squad'da her zaman. One Man Squad'da her zaman bir tane D M R'a değil de Sniper'a güvenirim. Abi iki saattir koşuyorsun ve kalan kişi sayısı on beş. Arabadan yeni çıktım. Çok sinirliyim şu an. Yani herkese dalabilirim ama dalmıyorum. Dal, tabii ki de öyle bir hata yapmıyorum. Adam bana sıkıyor şu an. Ee, ben böyle sakinliğimi koruyacağım. Yani sinirli olsam da sakinliğimi koruyacağım. Öyle dalacağım. Bekleyin beni. Siz bittiniz bu arada. Abi mesela bak bu düştü. Düştü. Mermim bitti. Mermim bitti. Mermim bitti. Sakin ol. Benim tutamacım yok mu ya? Bu niye burada kasıyor? Abi fa- fazla takım var burada. Aa, orada da adam var. Burada var. Hadi düş be. Aa. Dur. Of hadi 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 hayır hayır. Hayır hayır, sakin ol sakin ol, tamam sakin ol, hepsi geçecek. Sakin ol. Onu kaldırmaya gider mi sizce? Onu kaldırmaya gider mi? Geliyor bu arada bu. Bomba salladı bana, harikasın. Güzel bir bombadır inşallah. İnşallah bana vurur, yoksa Yoksa böyle düşersin kanka. Ya bana vurmadığı sürece böyle düşersin. Bu Hyper böyle adamları götüren bu arada. Hepsini öldüren. Ee, ben, ben de bir tane sallayayım ona. Ya sen sıkıyorsun, ben yapamaz mıyım yani? Hayırdır. Yani hayırdır.
Yani siz hayırdır. Aa, şimdi çok tehlikeli olacak ama. Aa, canlar azalmış olmalı. Hepsi öldü. Hepsi güle güle. Yani burada birisi daha var bu arada. Yani burada tek değil bunlar. Adam var hala burada. Hyper Alone güle güle. Bu arada yani R P S'den yüksek kişi buydu. Yine basamadım ya. Yine basamadım ben. Buradaki ne oldu bu arada? Arkadaşını kurtardı mı? Şimdi kafama headshot değil miyim? Kurtarmıştır inşallah. Çünkü daha çok çatışırız. Aa, adam var orada. Zaten biliyorum olduğunu da. O ayrı bir konu. Neyse böyle bir bakayım dur. Elbet onlar da sıra bir gün gelecek. E, bot taklidi mi yapsam? Ya gerek yok ya. Böyle erkek gibi savaşayım ben. Hiç öyle şeylere gerek yok. Yani zaten ihtiyacım da yok bot taklidi yapmaya. Ben zaten bot olduğum için. Yani hani. Hani zaten botum ya. Arkadaşlar. Hani hani. Ee, şöyle yapalım. Tamam. Aa, adam geliyor sandım ya. Ödüm koptu. Bunu da böyle ortada yapmamam lazım ama neyse. Ne, nerede bu? Aa, oradalar. Bekliyorlar hala. Daha bir şey basmama gerek yok. Aynen. Şimdi arabadan çıkarsa tarayacağım. O var. Arabadan çıkarsa tarayacağım. Geliyor. Geliyor. Çok yakın. Hadi be. Bittim ben bu arada. Kankam nasıl bir şeysin sen? Sen ne tür bir şeysin? Aa. Onu hesap edemedim. Şimdi oldu. Şimdi oldu. Şimdi oldu. Harika oldu. Hadi be, nasıl ya? Aa, burada. Hepsi mi öldü? Aynen, ikisi de öldü. Yani son anda gürledim böyle. Son anda bir sin... Aa, fişek bulmuşlar. E bu çok iyi. Var mı? Yok. altmış. altmış fişeği. Sanırsam gelen de oydu zaten. Az önce buraya gelen oydu. Ama üç seviyesi nerede bunun? Adam nereye saklandı? Az önce düşürdüğüm nereye gitti? İçeride mi? Aa, burada. Tamam. Ya bu drop'u benden başkası alamaz zaten. Orası bir garanti. Aa, burada bir drop var. Peki bu drop'un sahibi var mı? Yani veya bu drop'u kesen var mı? Varsa şimdi söylesin lütfen. Aa, varmış. Almışlar drop'u. Yani benim drop'umu hangi hak ve cüriyetle alırsınız? Ben bunu merak ediyorum. Aa, yok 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 yok. Yok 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 yok. Yok, ben gördüm seni, gördüm gördüm gördüm. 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 Aa, vurdum. Bu arada ona kollayan biri var sanki. Onu kollayan, böyle koruyup kollayan. Aa, bana sıktı. Gördünüz mü? Bana sıktı. Bana bana biterine. Ben o adamın önüne çıkacağım bu arada. O adamın önüne çıkacağım. Ya o adama aldırmayacağım onu. Aldırmamak için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, sen mi büyüksün ben mi? O gelmiş buraya. Aa pardon, yanlış sıktım. Düştü, tamam harika. Tamam aldın gittin drop'u, ne oldu yani şimdi, ne oldu ne oldu? Arkadaşı geldi. Sakin ol, easy boy, easy boy. Öldü. Hepsi öldü. Yani bu takılmayı anlamıyorum ben gerçekten. Arada çok oluyor bazen bu. Bu niye takılıyor ki bilmiyorum. Neyse şöyle vurmasınlar beni, şöyle bir saklanayım. Bu arada üst seviyeyi alacağım ben senden. Yani fazla vurmamaya çalıştım sana ama o üst seviyeyi alacağım. Yani sahibi benim onun. Hmm. Benimkinden kötü olduğu için almıyorum. A V M mi vardı? Ne gör... Orada bir şey gördüm ama. Ha, A K. Aha. Saçmalık ya. Yani son ana kadar A K ile mi durdun? Bu nasıl bir fantazi? Bu nasıl bir fantazi kankam? Koşarak gideceğim bu saatten sonra. Ama az adam kaldı ya. Hadi bakalım. Bu arada karşımdan sıkan vardı. Yani karşıda muhakkak birisi var. Garanti birisi var karşıda. Bana sıkan vardı çünkü. Ya o karşıdakini almaya çalışacağım şimdi. Ama kendim önce sağlam, güzel. Böyle narin. Hmm, ona bakayım mı? Adam mı var arkada? Aa! Evet evet varmış varmış varmış. Yani doğru kişiyi görmüşüm, tamam. Yani yanlış yeri görmemişim. Ama önce bir arkamı sağlamamam lazım ki o öndeki sıkıntı çıkarmasın. Şöyle yapacağım. dört x A U G. Bence mükemmel olur. A U G ve dört x ne dersiniz? Peki gösterecek misin artık? Bana gösterecek misin? Aa, karşıya verdi. Çok riskli. Çok sakıncalı oldu bu. Yani karşıya nasıl geçebilirim? Buradan geçebilirim aynen. Başka çarem yok çünkü. Aa, seni gördüm. Ama kurtuluşun yok ki. Ah, tekere sıkarken adama da sıktım yanlışlıkla. Tekere sıkıyordum, adama da sıktım. Ne olur oraya girdim de. Hadi be. Sen nereye sıkıyorsun Allah'ını seversen? Sen nereye sıkıyorsun? Bu bir de bombaya gitmiyor mu? <laughs> Abi ne gülerdim ya. O bomba ona vursa ne gülerdim. Aa, safe gelecek. Hadi beni zorlama hadi.
Beni zorlama kanka, beni zorlamayın. Lütfen ya, safe gelecek. Benim gitmem lazım. Zamanım yeter diye düşünüyorum. Ben... Peki sen neredesin? Ee, drop'ta olabilir mi? Aa, drop'ta. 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 Bitti. Bitti. Bittin kankam. Drop'taymış. A V M'si mi var? A V M'si mi var? Hadi. Hadi kankam gel. Bir de pinklemesi yok mu? Gel. Ya niye eğlence istemiyorsunuz anlamıyorum ki ben. Yani illa kafana yiyecek misin headshot'ı? İlla kafana headshot mı yiyeceksin, gel. Hadi göster de ye kafana onu. Hadi bekliyorum. üç, iki, bir, sıfır. Çak. Hadi hadi. Bitti, bırak. Oha! Bitmedi. A V M'si var. A V M'si var. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Neyse ya, ben kazanmış olayım ya. Çünkü vursam vururdum kafasına orada. Ben dostluk istiyorum hadi. Ne yapıyorsun abi? Bak tak. Tak. Normalde indirmiştim çoktan. Normalde indirmiştim. Tak. Ama gerek yok. Anlaşacağım ya, böyle gerek yok ki bu şeylere. Tamam, niye anlaşmıyorsun ki? Onu söyle. Mermimi bitirmeyi bekliyor bu ha. Benim mermimi bitirecek. Şimdi ben ne yapayım ki buna? Anlamadım ki. Şimdi bu safe nerede yani? Abi adam full adam verdi safe'e. Ben daha ne yapayım burada? Anlaşmazsan bitireyim mi kankam, ne yapayım? Neyse sıkmayacağım ya, boşver. Biraz zıplaması yok mu ya? Çok tatlı ya. Biraz daha öne atayım biraz. Bombayla öldüreceğim ben bunu ya. Evet evet, bombayla öldüreceğim.
Öyle mi atılıyor bomba? Oo bak bu iyiydi. Geldi. Hadi kankam hadi ama ya. Ben anlaşmak istiyorum seninle. Bak ben seni sevdim, iyi bir kardeşe benziyorsun. Gel anlaşalım. Hiç anlaşmayı anlaşacağı benzemiyor ya. Hadi gel. Aha yine ona verdi. Seyfi yine ona verdi. Bu arada benim nerede olduğumu biliyor. Seyfi yine ona verdi. Saçmalığa bakar mısınız? Neyse bir sis bombam var, sorun yok. Bir tane sis bombam var. Hadi kanka. Ya ben orada olsam vermez bu arada. Ben orada olsam vermez. Verme ihtimali yok. Şöyle bir şunu sallayayım ben. Bakalım ateş düştüğü yerimi yakacak gerçekten. Aa yelek buldum. Adam bana güzel şeyler bırakmış burada. Teşekkür ederim, seni seviyorum. Hadi kankam. Ya şimdi bu safe gelse ne olacak yani? Safe geldi an ne oldu? Ama tebrik ederim yani. Ya bak şimdi bak. Harekete bak. Gel gel hadi gel. Ses geliyor mu? Selam, ses geliyor mu? Oo. Aa otomatikte kalmış. Şey teklide kalmış pardon. Ay <laughs> otomatiği almamışım. Neyse ya öldürürdüm ama anlaşmaya çalıştım. Türk müydü bu arada, görmedim. Neyse tam bakmadım ya, keşke baksaydım. Neyse arkadaşlar bu da böyle bir video oldu. Anlaşmaya çalıştım ama olmadı. Başaramadık. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoya like ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Kaç kere sizleri çok seviyorum dedim. Sizleri çok seviyorum çünkü. Bay bay.